Evet, Botero Meydanı'ndan ben çıktım. Geldiğim yoldan geriye doğru yürüyerek. Bir de bir iki alışveriş yapmıştım ben. Bir tişört aldım, bir çanta aldım. Bu satışları da konum olarak kendime belirledim. E, kaybolmayayım diye. Ondan sonra buraya geri e, beni getiren şoför bir arkadaş vardı. Yani bir nevi korsan taksi yani aslında. Onun beni bıraktığı yere geldim. Hoş, iyi hoş geldim de ben nerede nasıl buluşacağımızı bilmiyorum ki kızla. Onu konuşmamıştım. Şimdi jeton düştü gelince. Şimdi burada bildiğim bir yer bulacağım. Ondan sonra oraya gel diyeceğim. Resim göndereceğim. Öyle çözeceğim. Öyle çözemezsem atlar taksiye giderim. İşte burada biraz taksiciler kilitliyorlar diye bir muhabbet oldu. Onun için de onlardan tutmadım. Ha, evet şoförüm var abi, ne var yani, bana yakışır diye düşündüm. Evet, bayağı şoför tuttum yani. O gezdiriyor. Onunla oraya buraya gidiyorum. Şimdi buraların hepsini kendim gezdim. Buraya kadar geldim. Bu caddeyi de hatırlıyorum işte, bu motorcuların sanayi caddesi burası. Şimdi buradan çıkacağım. Mallorca A V M'ye gideceğim. Baba renklere bak arabalarda, bak otobüslere bak. Bir de şöyle bir motor çılgınlığını çekeyim diye. Şurada çok dört yol ağzı bir yerde duruyorum şimdi. Bak motorlara bak şimdi. Yani motordan geçilmiyor. Öyle böyle değil ya. Yani motorcu arkadaşlar, hani benim diyen motorcu arkadaşlar burada biraz zorlanabilir. Tamam ben de motorcuyum da şimdi bilmiyorum buraları. Hani buralarda nasıl olur bilmiyorum. Sıkıntılı olabilir. Öyle. Güzel yani. Ama Botero Meydanı e, anlattığımdan ya da çektiğimden çok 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 kat kat daha güzel. Yani kesinlikle görülmesi gereken kupon bir yer.